Aziz kardeşlerim, Türk Devletleri Teşkilatı hepimizin rüyasıydı. Gerçek oldu.
Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev de Türkiye'ye övgüler dizdi. Türk milletinin Erdoğan'ın etrafında kenetlendiğini söyledi. Tüm kardeş halklarımız adına Türk halkına seçimlerde aday olan kardeşimiz Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemeleri çağrısında bulunuyoruz ifadesini kullandı.
Əminəm ki, əziz qardaşım bundan sonra da uzun illər töhfələr verəcəkdir.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ve Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov seçimlerde Erdoğan'a başarı dilerken,
Türkiyə son 20 ildə Cumhurbaşqanı Rəcəb Tayyip Erdoğanın liderliyi ilə böyük və şərəfli yol keçmiş, dünyada söz sahibi olmuş güc mərkəzinə çevrilmişdir. Bugün dünyada Türkiyə ilə hesablaşırlar və ona hörmət edirlər.
Muhteşem ötesi bir tabloyla karşı karşıyayız. Beni takip eden bütün değerli kardeşlerim yaklaşık 3 sene önce ne anlattığımı anlamışlardır. İlk Turan videosunu hazırladığımda bu iş bitti. Pasaportlar bile basıldı, hazırlandı. Her şey yavaş yavaş sindire sindire anlatılacak dediğimde binlerce yorum almıştım. Öyle bir şey yok. Turan'ı nereye kuruyorsunuz? Bütün Türk devletleri Rusya güdümünde diyenler olmuştu. Ve o Rusya güdümü kelimesi Türkiye'de ne hikmetse tabu haline gelmişti. Türk Birliği'nden rahatsız olan bütün kesim ağzına pelesenk ettiği kelime tam olarak buydu. Biz birlik kuramayız. Onlar Rusya'nın emrinde diyerek kendilerini avutuyorlardı. Ama gördüler ki ne zaman İstanbul merkezi Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu, Şuşa Beyannamesiyle, ortak ordu projesiyle bütün liderler ağzına almaya başladı. Hepsi sus pus kaldı ve bu tabu da yıkılmış oldu. İçerideki o zararlı kesimin Türk Birliği'nden rahatsız olma sebebi Batı güdümünden kendilerini kurtaramama ve Türk tarihini bilmemekten kaynaklanıyor. Türk milleti, milleti olarak, soy olarak onlarca imparatorluk kurduğunu defalarca anlattık. Bu imparatorluklar kurulduktan sonra içeriye mazlum olan, zulüm gören, ezilen, dışlanan kim varsa kapılarını açtı. Bunu neden yaptı biliyor musunuz? Türk İslam medeniyetini dünyaya hakim kılabilmek için. Yani insanları cinsine, soyuna, rengine göre ayırmadan tek çatı altında dünyaya hep birlikte adaleti götürme mücadelesiydi. Hani Cumhurbaşkanı devamlı söylüyor ya, yaradılanı yaradandan ötürü severiz diye. Şimdi Turan Birliği kurulduğu zaman kaç tane Laz kardeşimiz ben istemiyorum diyebilecek ya da kaç tane Kürt kökenli kardeşimiz ben bunu beğenmedim diyebilecek. Böyle bir şey mümkün mü? Cebindeki kimlik Türkiye Cumhuriyeti kimliğinden bir anda koskoca bir imparatorluk pasaportu kimliğine dönüştüğünde herkes bu imparatorluğun bir parçası olmuş olacak. Buna hayır denilebilir mi? Ya da şöyle söyleyeyim, buna kim hayır diyebilir? Amerika, Avrupa ve bilimum bizim düşmanlarımız hayır der. Çünkü dünya üzerindeki hegemonyalarının yıkıldığı gündür. Turan Birliği'nin resmi olarak ilan edildiği gün olacaktır. Bakın safha safha, adım adım bugünlere kadar geldik mi? Geldik. Şimdi size ilk kez çok daha büyük şeyin müjdesini vereceğim. İlk müjde, tek ordunun dışında tek para biriminin, tek maliyenin onaylandığını artık söyleyebiliriz. Nasıl mı oldu onu da anlatalım. 9 liderin toplanmasıyla ortak bildiride, oradaki toplantıda gizli maddeler elbette açıklanmaz. Bunlar devletler arası sırlar olarak kalır. Ama ipuçları toplantıdan sonraki yapılan ortak açıklamada az çok verilir. Şu anda yeni bir mali birlik kuruldu ve hatta ilk icraatı olarak da depremden zarar gören bölgelerin yeniden inşası için rakamı verilmiyor ancak benim aldığım duyumlara göre yaklaşık 120 milyar dolar civarı, ki bu para malzeme ve para olarak ortalama Türkiye'nin bu depremde kaybettiği kadar bir rakama tekabül ediyor. Yani Türkiye'nin üzerinden bütün yükü alıp bütün Türk devletleri olarak ortak olarak paylaşmış olacaklar. Ve bu rakam yeni kurulan Türk Yatırım Fonu olarak aktarılması planlanıyor. Bunu toplantıda Türk Devletleri Teşkilatı'nın dönem başkanı olan Özbekistan Başkanı Mirzayev da belirtti.
Gıda ürünleri ve inşaat malzemelerinin engelsiz tedariki, sanayi alanındaki işbirliği projelerini uygulamaya konma hakkında. Tabii bugün resmi olarak tesis edilen Türk Yatırım Fonu'nun ilk kaynaklarını da bu alanda kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Farkında mısınız bilmiyorum. 17 Ağustos depremi olduktan sonra dışarıdan mali yardımlar gelmesine rağmen deprem vergileri koyulmuştu. Oysa bugün yaşadığımız afet asrın en büyük felaketi olarak biliniyor ve 17 Ağustos'tan onlarca kat daha büyük bir deprem afeti. Buna rağmen ekstra hiçbir vergi getirilmedi. Hiçbir savunma sanayi yatırımından, projesinden vazgeçilmedi. Hatta EYT'ye varıncaya kadar her şeyi devlet üstlendi ve bitirdi. Bu dayanışmayla da, ki bu dayanışma aslında Büyük Türk Birliği'nin en büyük meyvelerinden biridir. Hatırlayın, yine geçmişteki afetlerde Türkiye sağdan soldan borç aradı. İlk kapısını çaldığı yer IMF olurdu. Bugün Türkiye tek başına bile bu afetin yaralarını saracak güçtedir. Kimseden de borç almaya ihtiyacı yoktur. Ama bu tarihi dayanışmanın tüm dünya önünde gösterilmesi büyük bir mesajdır. Dünkü toplantıda sadece bunlarla da kalınmadı. Önümüzde bir seçim varken açık açık bütün Türk liderleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türk milletinin oy vermesi gerektiğini vurgulayarak Türk milletinden rica etti. Bunun nasıl büyük bir anlamının olduğunu düşünebiliyor musunuz? Buyurun dinleyelim.
Bir önemli konu daha. Bununla beraber son 20 yıl içerisinde kardeşim muhterem Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri Başkanlığında Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası arenadaki itibarı ve nüfuzu artmıştır. Devletin küresel ekonomi ve politikadaki yeri ve etkisi giderek artmakta. Modern ve kudretli Türkiye'nin bugünkü tüm başarıları ve elde ettiği kazanımlarında hürmetli Cumhurbaşkanı'nın emsalsiz pratik katkıları olduğunu özellikle altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla tüm kardeş halklarımız adına Türk halkına Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri adayını desteklemelerine bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Bu ortak arzumuz bugün kabul ediliyor olan Ankara Bildirisi deklarasyonunda da ifade edilecek olursa uygun olacaktır.
Evet, dinlediğiniz sadece Mirzayev'in konuşmasıydı. Diğer 7 devlet de aynı şekilde tekrarladı. Hatta ortak bildiride de bu yayınlandı. Azerbaycan Başkanı Aliyev ise yaptığı konuşmada Türkiye'nin son 20 yılda savunma sanayi dahil birçok alanda yatırımlarla dünyada sözü geçen bir devlet haline geldiğini belirtti. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı göstererek kardeşimle birlikte daha birçok işe imza atacağız demesi ve Macaristan Başkanı Viktor Orban'ın da bildiriye katılmasıyla hem Türk milletine hem de dünyaya çok büyük bir mesaj verildi. Bununla beraber dikkat ettiyseniz yok altılı masa, yok ittifak bilmem ne falan demediler. Direkt kardeşim Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek verin dediler. Çünkü onlar da biliyor ki olası bir ters durumda her şeyin yerle bir olacağını görmüş durumdalar. Süreç ilerledikçe mali anlamda da birliktelik sağlanıp tek para birimine de geçildikten sonra emin olun ki Türkiye'yi hiç kimse tutamayacak. Hatta Türk birliğini kimse tutamayacak. Hatırlatırım ki Türk devletlerin tamamı zengin devletler. Hem petrol hem doğalgaz zenginliği açısından dünya sıralamasında ilk sıralardalar. Türkiye'yi akaryakıttan tutun doğalgaza varıncaya kadar varlığın içine boğabilecek güce sahipler. Çünkü biz zaten tek devlettik. Siz şimdi dağınık olarak görüyorsunuz. Binlerce yıldır biz bir aradaydık zaten. Bu bir mucize falan değil. Sadece 80 yıldır bir ara verildi. Böyle bir birlik eskiden söylendiğinde Rüya gibi gelirdi ama bugün o dirilişin ateşi harlandı. Her toplantıda eski Türk imparatorluklarının askerlerini en ön köşeye sıralamaları zaten bunun en büyük mesajlarından biridir. Parantez içinde şunu da es geçmeden belirteyim. Sadece mali anlamda, ordu anlamında birliğin sağlanması bizim için her şeyin bittiği anlamına gelmez. Tek bir eksik tarafımız kalıyor. O da toplumun ahlaki yapısının özümüzde olduğu gibi düzeltilmesidir. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Çünkü Türk Birliği devletlerine baktığımız zaman ahlaki olarak, örf ve adet olarak hala özlerini yaşıyorlar. Bizim de özümüze dönmemizin vakti geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.